Bir başka dinleyicimiz de fotoğraftan veya işte televizyon ekranından nazar değer mi diye soruyor.
Fotoğraftan ve yaptığı işlerden diye geçiyor. Yaptığı işlerden diye geçiyor. Veya bizzat şahsın kendisine bakılınca diye geçiyor kitaplarda. O kadar da endişe etmemeli. Hatta onu zaman zaman aynı şekilde anlatıyoruz. Tabii biz de unuttuğumuz oluyor. Bu İslam Ahlak kitabında yazıyor. Hadis-i şerifte de zikrediliyor. Besmele ile olanı da var, besmelesiz olanı da vardır. Bismillahillezî lâ yedurru ma'asmihi şey'ün fil ardı ve lâ fis-semâ ve huve semî'ul alim. Hatta bu tam İlmihal Saadet-i Ebediye kitabını hazırlayan zat Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh bir gün işte böyle birkaç talebesinin yanında kardeşim buyuruyorlar, bize sihir ve nazar değmez. Yani nazar değmez, sihir tesir etmez. Niçin kardeşim buyuruyorlar? Çünkü biz her sabah Bismillahillezî lâ yedurru ma'asmihi şey'ün fil ardı ve lâ fis-semâ ve huve semî'un alim. Bunu 3 defa okuyoruz. Akşam da okuyoruz kardeşim buyuruyorlar. Buna inanarak okuyana sihir ve nazar tesir etmez. Bunu kim söylüyor buyuruyorlar? Ehl-i sünnet alimler buyuruyorlar. Ehl-i sünnet alimleri. Ve onların söylediğine inanmak ve itimat etmek lazım. İnanarak itimat ederse bu tesir meydana gelir mi? Elbette ki gelir. Dolayısıyla sabah akşam bu okunduğu zaman da sihir ve nazar da tesir etmez efendim.